Kuduz bir santral sinir sistemi enfeksiyonu olup yani beyin ve omuriliği tutup felçlere ve solunumu durdurarak aslında dramatik bir şekilde ölüme yol açması nedeniyle önemli bir enfeksiyon hastalığıdır. Mikrobu almış en çok kedi ve köpeklerden, mikrobu almış hayvanlardan ısırma, bazen de nadiren de tırmalama ya da salyaların göz, ağız gibi mukozaya gelmesi ile bulaşır insana. Özellikle ısırılan bölgede kaslara yakın sinirler yoluyla beyne ulaşıp, beyin ve omuriliğe ulaşıp oradan da tüm vücudu etkileyip felçlere yol açması, solunumu durdurması ve dediğim gibi aslında dramatik bir tabloyla %100 hastanın ölümüne yol açması nedeniyle önemlidir. Bu kadar önemli bir tabloyu aslında basit önlemlerle önlemek mümkündür. Eğer bir kedi ve köpek tarafından ısırılırsanız yapmanız gereken ilk iş mümkünse telaşlanmadan bol su ve sabunla o bölgeyi temizlemektir. Bu gerçekten çok önemlidir. Çünkü sonradan yapacağımız aşı ve serumlardan belki de daha etkili bir şekilde mikroorganizmayı yani virüsü sinirler yoluyla yayılmadan, beyne ulaşmadan engellemenin ilk adımı budur. Yine kedi köpek ısırdığında mutlaka internetten kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Kuduz merkezi olan hastanelere başvurmanız önemlidir. Bu bölgeye açıklık olsa bile dikiş, sütür atılmaması önemlidir. Bunlar için mutlaka konuda uzman merkezlerdeki yine uzman hekimlerin önerileri alındıktan sonra ilerlenmelidir. Çünkü özellikle dikiş atılması virüsün daha hızlı ilerlemesine ve beyne daha rahat ulaşmasına neden olabilecektir. Siz bir merkeze ulaştığınızda kedi ve köpeğin durumu değerlendirecektir. Bu yüzden eğer aşı karnesi varsa mutlaka yanınızda götürmeniz önerilir işleri hızlandırmak için. Belki de aşı olmanıza gerek olmayacaktır. Ulaştığınız merkezde yaranızın yeniden temizliği yapılacak. Kuduz açısından aşı ve immünoglobulin gerekliliği değerlendirilecek ve bunlar size sağlanacaktır. Yine tetanoz açısından da sizin durumunuzun, bağışıklık durumunuzun mutlaka sorgulanması gerekecektir. Çünkü açık yaradan bulaşabilen bir diğer enfeksiyon olan tetanoz da yine önlenebilir bir enfeksiyondur. Yine burada açık bir yara oluştuğu için diğer mikropların da sekonder enfeksiyon dediğimiz ikincil enfeksiyonlar yapması mümkündür. O yüzden daha sonra da bu yaranın temizliğine dikkat etmeniz gerekecektir. Eğer önerirse doktorunuz antibiyotik kullanmanız da gerekebilecektir.
Bu konuda dediğim gibi en önemli şey yaralanmanın olduğu yerde yaranın su ve sabunla iyice temizlenmesi ve mutlaka bu konuda yetkin bir merkeze başvurulmasıdır. Özellikle elde ve yüzde olan yaralanmalar beyne olan yakınlık nedeniyle daha önemlidir. Eğer yaralanma, tekrarlıyorum ki elde ve yüzde ise mutlaka bir merkezde beklemeden başvurmanız hayati olabilir.